Yardımlardan Sertaç'ın orta mesafe şutunu kullanmak adına ve Doğuş tabii ki burada kilit oyuncu. Ceder'ın savunmasından dolayı.
Top oyunda tuttu Doğuş. Cedi Osman çembere gidiyor.
Bu belki de maç bulmadık.
Göksen'in Köksal, Semih Erden ve Melih Mahmutoğlu oyunda. Cedi Osman sevdiği yerler bunlar.
Cedi dörde geçince hemen dış atışını bulacak hamleyi yaptı.
Ceder'da kaldı top. Şutu isabetli değil. Savunma reboundu Semih'te. Cedi Osman çok hızlı çıktı. Cedi!
Müthiş.
Cedi, Cedi, basket bu.
O basket, Yani koştuğumuz zaman nasıl fark yaratıyoruz? İki asistlerde sıkıntımız çok fazla.
Da önde olduğumuz Letonya'ya karşı olacak. Her şey
Furkan'ın maç eksiği var. Onu da unutmamak lazım.
Aynı noktadan Cedi bir üçlük daha. Sertaç açıldı. 3 sayı çizgisinin gerisine kadar yardım etti. 6 saniye var hücum süresinin dolmasına.
Bravo Cedi ya. Bravo oğlum sana.
Cedi Osman 32-32.
O kadar özgüvenli oynadı ki.
LeBron ruhu sahada.
O kadar özgüvenli oynuyor ki. Yani bu takımın lideri benim diyor.
Mücadele açısından çok daha yukarıda bir oyun var.
Hücumda sayı buluyoruz. Yani gol olunca.
Kravtsov ilk maçta olsa. Savunma reboundu yine Cedi'de. Açık alanda yakaladı. Cedi çembere gitti. Kilitlendi.
Bravo Cedi.
Cedi Osman.
Bravo Cedi. Molaları da yok. O yüzden oyuna müdahale edemiyorlar.
18. sayısı Cedi'nin. Ceder geçti Wilbekin'e. Tekrar geldi Wilbekin araya giren. Cedi Osman vur Cedi vur. Vur.
Çok büyük oynuyor. Çok büyük oynuyor Cedi.
49-38. Beyaz LeBron'umuz var bizim artık. Grubun bir diğer iddialı takımı Letonya karşısında bir mağlubiyet bir galibiyetimiz var ama ikili averajı elde tutarak ikinci tur gruplara gideceğiz. Şu dakika itibariyle başlaması gereken A grubundaki Slovenya-İspanya maçı da önemli. Eğer 4'te 4 yapan İspanya kaybetmeden grubun sonuna kadar devam ederse bu bizim için İspanya'nın arkasından Çin'e yolcu olmak adına çok önemli.